We're just inside the northern gate.
Gibi silah var olmasına rağmen şey ölmüyor yani.
Is the charge set?
Selamlar dostlar. Nereye geldik abi? Allah biliyor. Ben bile nerede olduğumu unuttum. Bir yere geldik.
Marseille herhalde ya.
Whoa, don't say that shit.
Fransa'dayız.
It's bad luck.
Fransa'da bir yerlerdeyiz.
Shut up, man. I'm serious.
Tam gaz devam ediyor. Biraz önce ben full oyun kapanış şey, bölüm kapanış şeyi gibi girdim olaya.
It's gonna work.
Reach diyor, aşağı ineceğiz. Nereden ineceğiz?
Şu önce bir şey var mı diye bakıyorum.
Tüneller, müneller, tüneller, müneller. Allah cezanızı vermesin sizin.
I've got eyes on the tanker.
Ee, bunlar ha bunlar insanmış ya. Yalnız ne temizlik yapmışlar abi buralarda maşallah. Baksana.
Şeye bakıyorum ya, dur. Aha. Ağır silah istiyorsan var.
Ne var her sıra?
Ağır makine yok mu? Heavy. Burada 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 burada.
Şurada şey var. Yok, şurada şey var.
Found a defense kit.
Şunu alayım. Bunu da alayım. O can ya. Hayat kurtarıyor. Tam bir istepne gibi. Tamam. <clears throat> Ne yapacağız? Buraya benzin döküp arayı ateşe mi vereceğiz?
I've always wanted a moat.
Aynen öyle yapacağız. Sol tarafı ben geçiyorum.
Wall'un üzerine geç diyor. Gel gel buraya.
Ne var ki?
Gel gel bu tarafa gel.
Geldim geldim.
Duvara üstüne çıkacağız.
Arkamda. Tankerin benzinini açtık.
Gel bana doğru gel.
Geliyorum. Arkandayım. Geldim.
We all ready? Let's go.
We are ready. Yo, ready değiliz. Nereye gidiyoruz?
Sen oradan bak. Şuradan bakalım önce. Var mı silah milah? Crossbow var.
Boşver crossbow abi.
Şurada bir sandık var.
Mortar set.
Pombey var. Testere var.
Yeah, okay.
Mortar var şurada.
Shit.
Gel.
We're about to lose the sun.
Benim tarafa.
Ne, ne var?
Şu şeyler, savunma kitleri var, onları kuralım. Sen kurdun mu diğerlerini?
Electro grid.
Bende yoktu ki.
Mortarı nereye koydum? Buraya koydum. Bu nereye vuruyor?
Time to shred some feet.
Buraya vuruyor.
Virüs sample buldum ha.
You can't stop me!
Duvarın sağ tarafından içeri yukarı çıkıyorlar.
El bombası bulun. Hallederim ben. Hepsini hallederim.
Burada bildiğin klasik şey yapıyor ya. Kale savunması gibi.
I was born.
Bu ne lan? Allah cezanızı vermesin.
Switch'i patlatıyorum.
Pat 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 pat.
Got it! Let the motherfuckers burn!
Baksana. Çakal tosuncu. Arkadan gizli gizli sarkmaya çalışmış.
Swapping out!
Sol taraf abi, sol taraf arka.
Oğlum şurada dibinde kocaman şey var lan. Otomatik turret hiç kullanmamışız.
Onu alma, <laughs> onu almaya geliyordum ben de. Yeni fark ettim. Nereden geliyorlar? Soldan geliyorlar, aynı yerden.
Reloading!
Silah. Nefret ediyorum ya. Assemble diyor. Gel girelim bakalım. Assemble yapalım.
Time to move.
Burada da tepeden atlıyorlar.
Reloading!
Yok. Yukarı çıkacağız. Tamam. Burada özel bir şey de var. Arkanda. Arkana bak abi.
Swapping out!
Ah yazık. Ah yazık. Bak elinde silahla ölmüş.
He'll do.
Ee, aşağı mı iniyoruz şimdi?
Give me out! Shoot the thing, you idiot! Hold this for me!
Şuraya tünele sallasana bir tane el bombası.
Something. Supply back down.
Salladım. Ay.
İyi.
Jumping into the shit tunnel. We have incursion from multiple tunnels.
Herhalde buraya bir saldırı düzenleyecekler. Bulabildin mi hiç güzel bir şey?
Yani bana göre yok.
Reloading. Grenade!
Bende türet var kullanabileceğim.
Buraya konulacak bir durum yok.
There's too many to continue. Area secure. Moving to find the breach. You can't stop me!
Kalmadı zaten bir şey. Mermi doldur. Yoldayım, geliyorum abi. Çok gidiyor, çok hızlı gidiyorsun. Bak geride kaldık. Sıkışacaksın ileride, az bekle.
Yok la, burada bir şey yok. Burada kutu var, kutuyu alacağım.
We found where they're getting in. Big tunnel.
Explosive bulduk mu? Interactive burada.
Şurada anahtar buldum ben ha demin.
O ne işe yarıyor ki?
Somebody grab that flashlight. Got the flashlight. Let's keep moving.
Gel hacı bu tarafa.
Var mı işe yarayacak bir şey? Yok.
Damn lurker, where are you?
Solunda. Tamam.
About time.
Işık tut.
Thanks.
Neyle tutuyorsun ışığı? Sadece sende mi ışık var?
I'm not saying Karim shit his pants, but that's
Ha.
Güzel, şuraya içeri bak.
because it's too dark for me to confirm it.
Gel buraya bak gel. Tamam, bir şey yok. Tut hacı ışık.
That's the end of that lurker.
Arkada.
Ow! Shoot the idiot!
Oo.
Shine that shit over here! Someone kill that infector! Swapping out! Eyes peeled for the explosives. They're out of commission.
Hacı bana doğru gel.
Sağında.
Arkaya doğru tut.
Lan neresi olduğu karıştırıyorum yemin ederim.
Hacı sağa doğru gideceğiz. Sağa bana doğru gel.
Uzakta dur, uzakta, uzakta durmam lazım.
Sağ.
Oradan geçmiyor ki.
Olmadı. Geri gel. Heh.
Şuradan, şuradan abi.
Şuradan gireceğiz. Şuradan gireceğiz.
We came down here for explosives.
Aynen.
Keep looking.
Girdim.
Arkandayım zaten.
Give me a sec!
Var mı orada bir şey?
Yok.
Tamam, siz düz devam et.
Bir dakika. Şurada bir şey vardı. Gel gel.
Watch your shot, asshole!
Bana doğru gel. Sağa doğru gel.
Arkadaş hiç mi el feneri yok başka? Şurada solda oda var bak abi bir tane.
Bomba aldım.
The explosive. Grab the explosives!
Tamam. Gel şuraya.
Hacı ben orada kaldım. Sen beni bıraktın orada.
Gel gel. Gel gel.
Heh, merdiveni göremiyorum.
Bomba durumun ne?
Lamba yok ki bende.
Şurada var bak. Al onu.
Nerede?
Geliyorlar. Hemen sağ taraf.
Ha, bomba, bomba aldım. Bomba aldım.
Ow! Reloading! Idiot!
Ay bomba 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 bomba.
Watch your shots, asshole!
We came down here for explosives. Keep looking.
Bana doğru gel.
Şuradan ilerliyoruz. <clears throat>
Aşağı ineceğiz. Hacı dur iyileşeyim. Yani tank gibi gidiyorum.
That's got a kick to it!
Yalnız mermi konusunda ciddi sıkıntım var ha.
Evet.
Pompalıya geçiyorum.
Gel abi. Şey var bende, gel. Gel al şunu.
Dur.
We came down here for explosives.
Al.
Keep looking.
Gel gel burayı, burayı görebiliyorum gel.
Abi gel şuradan mermiyi al. Mermiyi koydum.
Şunu alsana. Ha, o mermi mi koydun?
Ha? Gel.
Hacı alıp alamadım bilmiyorum. Ha, alabiliyormuşum bunu.
Ay, alırsın abi.
Let's sneak through.
Tamam mı? Tamam peki.
Hala bir ışık tut ya. Daha var mı bakayım?
<laughs>
Aldın mı bombayı?
Bomba falan almadım ben.
Şu al bombayı, şuradaki bombayı.
Ne ölücüsün abi. <laughs> Daha alayım diye.
I've got explosives!
Neredeyiz lan? Gene mi yukarı çıkıyoruz? Gel abi.
Jeremy, whose idea was it to put the explosives down here?
Görüyor musun beni?
Görüyorum oğlum. Arkandayım. Önden ilerle.
I don't think we are alone.
İlerle önden.
Solda.
Lurker! Incoming!
Tamam.
Creep.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yardır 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 yardır. Tamam. Bundan sonrası.
Yardır yardır yardır.
Reloading!
Dur şuradan şeyleri alayım abi.
Zombie perfect.
Bundan sonra arkadan arkadan gelecekler.
Hayır, buradan geliyorlar. Bombayı yerleştirdim birini.
Azıcık koru.
Koruyorum.
Tamamdır.
Explosive set.
Çıkıyor muyuz? Tamam, burası kapandı.
Hacı gel mermi alalım bir de.
Gel.
Bomba alalım, mermi alalım. Bombayı alayım.
Tamam. Are you ready?
Haydi gel.
Şimdi burayı mı işlettireceğiz?
Reform on me.
Launcher var. Grenade launcher. Şurada kutu var. Dur bakayım.
Searching.
Onu alayım.
Sniper var bak senin sevdiğin.
Let's get out of here.
Sorma. Bayılıyorum buna.
Move together.
Tamam.
Bir dakika. Ne sağlık.
The bastards are coming in through the gate.
Aşağıda.
Jeremy, are you aware there's another fuel trench in this inner yard?
Abi sen de şey gibi ya, yağmur gibi atıyorsun ha.
Koru.
Sen rahat ol.
Take on the inner wall. Inner wall nerede?
I don't know.
Ha burada, gel gel. Bana doğru gel.
Klasik kale savunuyormuş gibi. Bu ne ya? Orta çağ kalesi.
On me.
Geldim. Ardın sırayım. Auto turret aldım. Range açacak, açsak mı ya? Aç ya, aç.
Aç aç aç.
Bugün açmayacağız da ne zaman açacağız? Dursun kuralım.
Auto turret activated.
Sen açmayacaksın, ben açmayacağım. Kim açacak?
Mortar nerede mortar?
Görmedim abi hiç mortar.
Ha burada.
Voltage grid is live.
Grid is on. They're fucking climbing!
Sağdalar. Duvardalar hatta.
Hacı.
Hold your ground!
Elimde bir bomba atar var. Habire basıyorum.
No more bull. They're fucking climbing!
Sağ taraf.
Now hold your ground. Reloading. I was born for this.
Jeremy, there are too many!
Ignite full diyor. Ignite full.
Tamam, ben de o.
Aldım.
Shooting me! Fuel is lit, but it's not gonna be enough. Need ammo.
Bir grup daha geliyor.
Give me a sec! You can't stop! We need to signal Fort Nyono!
Sağa bak abi.
Önce mermi doldurmam lazım. El bombası almam lazım. Bana bırak. Nerede, nerede, nereye tırmanıyorlar?
Vallahi en son buraya geliyor. Bir tane alsan yeter. Çok fazla şey yok.
Bull! Put him down! Bull is dead.
Öbür taraf.
Flare gun varmış abi hacı bir yerde.
Abi şu an çıkamıyorum ki buradan.
Tamam, aldım.
Şu an o kadar boktan bir yerdeyim ki.
Swapping out. Incoming heavy! You can't stop me! We gotta go. Oh, Lord, please let that stir crazy son of a bitch Gaspard see our flare.
Bayağı çekmem gerekiyormuş.
Nereye attınız lan füzeyi?
<laughs> You are fucking weird, man.
Ve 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 vay yavrum benim.
I think so. So, theoretically, if I'd been hiding a bottle of wine, I'd say now would be the time to drink it.
Tam bir son kahramanlık örneği.
Absolutely.
In the machine room, hypothetically. Just leave your shoes outside.
I'm burning mine.
Videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.